Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi bir bayan yelek örneğini anlatacağım. Örneğimize geçmeden önce bugün Cuma günü hem de Ramazan ayının birinci günü değerli izleyicilerim. Sizlerin hem Cumasını hem de Ramazan ayını canı gönülden hayırlısıyla geçirmenizi temenni ediyorum. Güzel bir ay, 11 ayın sultanı Ramazan ayındayız bugün. Rabbim ilk orucumuzu tutmayı nasip etti. İnşallah hayırlısıyla bitirip bayramı da görmeyi cümlemize nasip eder diyerek sizlere hemen böyle yeleğimizden bahsetmek istiyorum. Şimdi yeleğimiz için şöyle angora krem simli bir ip kullandık. Önleri için bakın önleri için 6 örneğimiz var. Çok kibar bir bayan yeleği, gelin yeleği yine. Diğer önü için de aynı 6 örneğimiz var. Arkası için de şöyle hemen 11 örneğimiz var değerli izleyicilerim. 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane örneğimiz var. Dilediğiniz uzunlukta yaparsınız. Sizler kendi boyunuza göre daha kısa, daha uzun. Şimdi şöyle hemen yeleğimizin parçaları yine duracak. Ara ara zaten göreceksiniz. Hemen ben örneğimi başlamak istiyorum sizlerle beraber. Şimdi şöyle bakın. Hemen şerit yaptım sizlere daha çabuk olsun diye. Şeritimiz şöyle 4-5 tane zincir çekip yapacağınız genişliğe göre 7-8-10 taneye kadar yaparsınız değerli izleyicilerim. Hemen ben şimdi örneğe geçiyorum. 2 veya 3 zincirle bakın 3 tane trabzan yapıyorum yan yana. 3 tane trabzan. 3 tane trabzandan sonra 1 2 tane zincir çektim. Hemen bir doluyorum. Şöyle 1 2 tane trabzan aralıklı batıyorum.
Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane fıstıklı yerini yapıyorum. Sonra arada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Yine bir doluyorum. Aynı yere yine 5 tane dolduruyorum. 3, 4, 5. Yine 1, 2, 3 tane zincirim var. Yine bir doluyorum. Yine aynı yere 5 tane dolgu yapıyorum. Bir üstüne alıp bir dolgu. Arada 1, 2 tane zincirim var. Hemen yine 1, 2 tane trabzan aralıklı batıyorum. Şimdi yan yana 3 tane trabzan örüyorum. Tekrar 1, 2 zincir, bir doluyorum. Bakın 1, 2 tane trabzan aralıklı batıyorum. Yine aynı şekilde 2, 3, 4, 5 tane dolgu yapıyorum. 5 tane dolgudan sonra arada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Yine aynı yere 5 tane dolgu yapıyorum. Arada 3 tane zincirim var. Yine aynı yere 5 tane dolgu. Arada 1, 2 zincirim. Şimdi yan trabzanı diyelim. 2 tane de yan trabzanı yapalım. Örneğimizin şimdi birinci sırasını yapmış olduk izleyicilerim. İki sıradan oluşan bir yelek örneği. Birinci sırası oldu. Şimdi hemen ikinci sırasına geçiyorum. Şimdi ikinci sırasına geçtikten sonra bakın 1, 2, 3, 4 tane başta zincir çekiyorum. Şu üçüncü ortadaki yani fıstığımızın içine batıyorum. Yine 1, 2, 3 tane zincir aynı yere. Gelecek çiçeğimiz için zemin hazırlıyoruz şu an. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir, 3 tane trabzan örüyoruz. Yani trabzanların üzerine yine trabzan örüyorum. Şimdi tekrar 2, 3, 4, 5 zincir. Şimdi dolamıyoruz. Bu ikinci, yani ortadaki fıstığımızın içine 1, 2, 3 tane zincir. Aynı yere bir tane böyle zemin hazırlıyoruz. Yine kenarlarda dörder tane zincir, ortalarda hep beşer tane. Gerçi kendiniz de elinize göre ayarlayabilirsiniz. Baktınız çok toplamaya başladı. Zincir sayısını bir tane arttırabilirsiniz. Şimdi hemen tekrar bakın. Yine iki zincirle dönüyorum. Şimdi ikinci çiçeğime başlamadan yeleğimi yakından izleyin. Tekrar ikinci çiçeğimizle devam edeceğiz değerli izleyicilerim. Bakın yakından harika bir yelek. Krem fıstıklı bir gelin yeleği. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim hemen. Şimdi başlarken 1, 2 tane zincir çekiyoruz. Bir doluyorum. Burada zemin hazırlamıştık. Hemen şimdi ikinci sırası daha rahat bakın. 5 tane dolgu yapıyoruz. 5 dolgudan sonra hemen topluyorum. Arada 1, 2, 3 tane zincir. Yine aynı yere batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 6'ya kadar da çıkartabilirsiniz. Çok pufidik severseniz. 1, 2, 3 tane zincir. Yine aynı yere 3. dolgumuzu da yapıyorum. 4, 5 tane dolgu. Arada 1, 2 zincirim var. Yine bakın 3 tane burada trabzan. Onu devam ettiriyorum. Yeleğimiz bitene kadar bu trabzanlar hep üçer tane. Yine 1, 2 zincir. Yine aynı bakın.
2, 3, 4, 5. 5 tane yaptıktan sonra topluyoruz. 3 zincir arada. Yine 1, 2, 5, yine 3 tane zincir. Tekrar 1, 2 zincir. Şimdi yan trabzanıyla bitirdim. Yine 2 veya 3 tane zincir. Bakın şimdi 1, 2, 3, 4. Kenarlarda 4'er zincir çekiyorum. Ve ikinci fıstığımızın ortasına batıyoruz. 3 tane zincir çekip gelecek çiçeğimiz için zemin hazırlıyoruz. Şimdi 5 tane zincirim var. 3 tane trabzanı örüyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine bakın tam tepesinden tutturuyorum. 3 tane zincir. Aynı yere batıyorum. Tekrar kenarlarda 4'er tane zincirle bu sıramı tamamlıyorum. Bakın örneğimiz bu şekilde değerli izleyicilerim. Harika, hem kolay hem zevkli, her yaşa uygun bir yelek örneği. Herkesin yapabileceği bir örnek yine. Şöyle pudra pembesinden de kibar durdu. Kremden de, kremin tabi ayrı bir ağırlığı var her zaman zaten. Dilediğiniz renklerden yaparsınız. Çok güzel renkler var. Hep belirtiyorum. Çeşit çeşit. İnsan hangi renkten yapacağını şaşırır. Örneğimiz anlaşıldı. İlerleyen zamanda Rabbim nasip ederse kol kesimiyle de sizlerle beraber oluruz yeleğimizin. Tekrar herkesin cumasını, Ramazan ayını Hayırlısıyla geçirmesini temenni ediyorum değerli izleyicilerim. Sağlıklı, huzurlu, mutlu olalım, evde kalalım diyorum. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıklı ve mutlu kalın değerli izleyicilerim diyorum.